Boğaziçi TV aslında reaksiyoner olarak başladı, kampüs içerisinde Ocak ayının başından bu yana çeşitli eylemler, protestolar, açık dersler, söyleşiler, forumlar gerçekleşiyor fakat okul yönetimi dışarıdan okul içerisine gazete mensupları, medya çalışanlarını almıyor daha doğrusu selektif bir şekilde alımlar yapıyor. Okulda yeni atanan, rektör olarak atanan Melih Bey'in biraz arzusuna bağlı bir şekilde alım yaptığı için de akademisyenlerin ve öğrencilerin eylemlerini basın Buradan haberini yapamıyor. Aslında bu probleme bir cevap olarak ortaya çıktık. Şubat ayından bu yana da dijital medya üzerinden dedik ki akademisyenlerin öğrencilerin eylemlerini dışarıya taşıyabilelim. Boğaziçi'nin sesi olalım. Kendi sesimizi dışarıya duyurabilelim istedik. Aslında bu yüzden reaksiyoner başladığımızı söyleyebiliriz. Beş tane programımız var. Bunlardan en başta debat özeli yayınlamaya başladık. Hafta içi her gün saat 12'de Güney Kampüs'ten yani buradan Eskimler Gider Meydanı'ndan canlı yayına giriyoruz ve akademisyenlerin nöbetlerini aynı zamanda öğrencilerin kurdukları çadırı ekranlara taşıyoruz. Aynı zamanda e, öğrencilerle ve akademisyenlerle de röportajlar yaparak buradanın sesini dışarıya aktarmaya çalışıyoruz. Onun dışında Bülten e, isimli bir programımız var. Bunu da şimdiye kadar iki defa düzenledik. E, orada çeşitli konuları 1 Şubat'tan beri aslında, hatta 1 Ocak'tan beri meydana gelen olayları ve TR'lerle aktarırken bir yandan da yine röportajlar gerçekleştiriyoruz ve o akşamları yayınlanıyor. Onun dışında yenilerde Others diye bir program çıktı. Bunu da Twitch üzerinden yayınlıyoruz. Bir konukla birlikte gündem üzerine tartışılan, belirli bir konu üzerine tartışılan bir program oluyor. Ee, ve programlarımız artarak devam ediyor. Mesela Taha e, Boz için Sanatçılar diye bir program yapıyor. E, Boz içinden sanatçıları davet edip onlarla konuşuyor. Boz TV'nin nöbet özel yayını için bugün tek bir kez daha Güney Kampüs'te Üstün Ergüder Meydanındayız. Evet. Nöbet özel programında genellikle 5-6 kişi hafta içi her gün Güney Kampüs'ten canlı yayın yapıyoruz. Twitch, Youtube ve Facebook üzerinden. Bugün de bir yandan akademisyenlerin nöbet eylemini ekrana getirdik. Bir yandan da hemen ardından yaptıkları açık ders programını ekranı getirip üstüne bir de matematik bölümünden bir akademisyenle röportaj yaptık alandaki arkadaşlarımız hepimiz burada öğrenciler ve mezunlar olarak bulunuyoruz. Gönüllülük esasına dayalı bir inisiyatif Boğaziçi TV. Yüksek profesyonel ekipmanlar, cihazlar ve uydu bağlantıları olmadan internetin nimetlerinden yararlanıyoruz. İşte mobil cihazların nimetlerinden yararlanıyoruz diyebiliriz. Burada yeni bir ders açmak çok çetrefilli bir iştir yeni bir program yapmak çok ciddi. Bizim 101 dersleri ilk girişte verdiğimiz derslerdir. Genellikle böyle benim gibi aksaçlı hocalara verdirtilir. Ee, biz bu sene e, başımıza, Boğaziçi'nin başına ve dolayısıyla Türkiye'nin başına gelen e, tatsız e, gelişmeler ardından e, ilk defa olarak ilk ders günü öğrencimize bir seslenme ihtiyacı duydum. E, hani hocalar diyor ki e, demek istedik. Biliyorsunuz Boğaziçi ilk günden yani o meşhur 2 Ocak kararlarından sonra hemen ertesi gün senatosuyla, üniversite yönetim kuruluyla, hocalarıyla ortak geleneğimize, kültürümüze ve 2012'de senatonun oy birliğiyle geçirdiği ilkelerimize sadık kalacağını beyan etti, bu durumu kabul etmediğini beyan etti ve ülkelerimizden ilkelerimizden vazgeçmeyeceğimizi, ilkelerimizi nasıl, ülkelerimizden nasıl vazgeçmeyeceğimizi bugün öğrencimize bir daha anlatmak istedik.